Anda beni duyamıyor. İlerleyen dakikalarda bir kez daha deneyelim. Şimdi İspanya'ya bakalım. Dünyanın en önemli mobil teknoloji fuarı bugün Barcelona'da başladı. 4 gün sürecek Mobil Dünya Kongresi ve mobil teknolojileri alanında önde gelen 1700 firma katılıyor. Fuara Türkiye'den de 20 firma katılıyor. İspanya temsilcimiz Mete Çomoğlu şu anda fuar alanında. Dönelim hemen. Mete Çomoğlu merhaba, kolay gelsin. Evet, yanında bir de konuğun var. Sözü sana bırakalım hemen.
Alo.
Mete Çomoğlu.
Evet.
Mete, beni şu anda duyabiliyor musun?
Tamam. Alo. Esra, Barcelona'dan. Evet duyuyorum Esra. Barcelona'dan iyi günler diliyorum. Dünyanın en büyük mobil teknoloji fuarı olarak bilinen Mobil Dünya Kongresi bugün İspanya'nın Barcelona kentinde kapılarını açtı. 4 gün sürecek olan etkinlikte dünyanın dört bir yanından yaklaşık 1700 teknoloji firması katılıyor ki bu firmaların arasında mobil teknolojileri ve bilişim sektörün lider isimleri yer alıyor. Fuara 4 gün sürecek fuara 80 bin ziyaretçinin gelmesi bekleniyor. Öte yandan fuarla eş zamanlı olarak bir de kongre düzenleniyor. Kongrede de yine dünyanın önde gelen teknoloji firmalarının temsilcileri, CEO'ları katılıyor. Bu kapsamda Facebook'un kurucusu Mark Zuckerberg bugün bir konuşma yapacak fuar kapsamında. Ayrıca bu önemli organizasyona Türkiye'den de 20 firma katılıyor. Türkiye'den ayrıca yanında çok değerli bir konuğum var. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Sayın İbrahim Çağlar yanımda. Sayın Çağlar, Barcelona'ya ve Mobil Dünya Fuarı'na hoş geldiniz.
Sağ olun.
Önemli bir organizasyon. Ülkemizden 20 firma katılıyor. Hem katılımcı firmalarımız hem de bu kongre hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii dünyanın bütün patronları burada bu işi, bilişimin tüm patronları burada, sizin de az önce bahsettiğiniz gibi ve bu her yıl büyüyen bir organizasyon. Sektör de günden güne büyüyor ve büyüme oranlarına baktığınız zaman dünyada en hızlı büyüyen sektör. Bu sektör, bu alanda bizim Türkiye olarak yer almamız gerekiyor. Buradaki katılımcı firmalarımız, bizim İstanbul Ticaret Odası şemsiyesi altında katılımcı firmalarımızın da birçoğu dünyadaki birçok mobil teknolojilerine aplikasyonlar üretenler, program yazan firmalar. Bu firmalarımızla birlikte katıldık. Çok büyük, çok güzel bir organizasyon. Ümit ediyorum ki burada firmalarımız çok iyi netice alacaktır.
Evet, Sayın Çağlar, ben bir de şunu sormak istiyorum. Bu dev organizasyon 2017 yılına kadar Barcelona'da gerçekleşecek. Daha sonra yeni bir kent belirlenecek. Bu bağlamda İstanbul'da sanıyorum bazı girişimleri var. Bunlardan bize bahseder misiniz biraz?
Şimdi Napolyon Bonaparte şunu söylemiş. Dünya tek bir ülke olsa başkenti İstanbul olurdu. O dediğiniz kent İstanbul olmalı. Biz bugün buraya İstanbul Ticaret Odası'nın ben başkanı, başkan yardımcım, yönetim kurulu üyelerim, meclis üyelerimle birlikte geldik.
Ve biz burada ticaret ateşemiz, başkonsolosumuzla birlikte el birliğiyle bir çalışmanın içerisindeyiz. Ve Türkiye'deki mobil operatörlerimiz de bize burada katkı veriyorlar. Biz istiyoruz ki 2018 yılından itibaren 5 yıl süreli veriliyor biliyorsunuz bu program. 5 yıl boyunca biz bu olimpiyat diyorum ben buna, bilişim sektörünün olimpiyatı bu. Bizim bunu Türkiye'de yapmamız ve İstanbul'da yapmamız lazım. Onun çalışmaları için buradayız. Ben ülkemizdeki tüm üyelerimizin, tüm iş dünyasının, basınımızın bu konuya destek vereceğine sonuna kadar da inanıyorum. Ve yarın önemli bir toplantımız var. Bununla ilgili bu olimpiyatları Türkiye'ye 2018'de getirmenin heyecanı ve peşindeyiz açıkçası.
Peki şöyle biraz daha detaylandırırsak, burada 4 gün sanıyorum burada olacaksınız. Yarın bir toplantı dile getireceksiniz destek talebiniz.
Evet, evet.
Başka ne tür lobi çalışmaları olacak İstanbul'un bu dev organizasyona ev sahibi olabilmesi için?
Şimdi İstanbul'da buraya gelmeden önce ICVB var, Uluslararası Kongre Profesyonellerinin de MP olarak katıldığı. Onlarla bir toplantımız vardı. Onları İstanbul'da ağırladık. Önemli bir programdı. Onlardan da buranın desteğini istedik. Uluslararası yani MP, Uluslararası Kongre Profesyonellerinden de bu desteği aldık. Burada da her türlü lobi çalışmamızı yapacağız. Burada ülkeleri gezeceğiz, standları gezeceğiz, büyük firmaları gezeceğiz. Onlarla toplantılarımız var. ITU'yla da görüşmelerimiz olacak. Bunların da desteklerini isteyeceğiz. Ve bu bağlamda açıkçası yani Barcelona gibi futbol oynayacağız. Biraz agresif oynayacağız burada ve bunu alacağız.
Evet, biz de dileğimiz bu yönde. Umarım başarılı olursunuz bu hedefinizde. Çok teşekkür ederim Sayın İbrahim Çağlar.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sizin de destekleriniz çok önemli. TRT'mizin desteği.
Evet, her zaman TRT Türk olarak yanınızda yer alacağız.
Bir de şunu söyleyeyim. Burada en çok dikkati çeken bir projede Türkiye'nin projesi Fatih Projesi. Biliyorsunuz akıllı tahtalar, okullara dağıtılan petler yaklaşık 2,5 milyar dolarlık bir proje. Buradaki herkesin dudağını uçuklatan bir proje. Bu projeyi de gerçekleştiren firmamıza tebrik ediyorum ayrıca.
İbrahim Çağlar, çok teşekkür ederiz. Evet Esra, Barcelona'dan Mobil Dünya Kongresi'ne aktaracaklarımız şu an için bu yönde. Söz tekrar sende.
Evet Mete Çomoğlu, sana ve konuğuna teşekkür ediyoruz.